Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bize çok sevdiğimiz bir öğrencimizin hediye olarak gönderdiği Bursa kestane şekerini birlikte açalım istedim. Arkadaşlar bizim buralarda da kestane şekeri tabii ki var ama kesinlikle Bursa'nınkiyle alakası yok. Bizim buralardakiler böyle çok şerbetli ve ağır oluyor. Bursa'dan bizi mutlu etti, sağ olsun düşünmüş. Bursalı kendisi, Bursa'ya ziyarete gitmişti ailesini. Bize de getirmiş üç yüz gram bu Demirhan şekerlemenin.
Ama dün Meryem Canva'dan tasarlamış akşam Bursa.
E, dikkat edilmesi gereken dört derece ve altında e, buzdolabına saklanması gerektiği ve güneş ışığı görmemesi, rutubetten uzak kalması gerekiyormuş.
Annesine gitmiş göstermiş. Anne bak çok güzel bir şeyler tasarladım.
Zaten çok çabuk tüketilir bizim evde.
Ee, annesi de demiş ki bunu nereden çıkartacağım?
Çocuklar da olunca çikolatalıyı eminim seveceklerdir. Çikolatalı olanını ilk defa tadacağız biz de.
Ee, O da bu kadar.
Canbay marka bu spesiyel kestane şekerini birlikte deneyeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.